Yani size kısmet olması gerekiyor bazı şeylerin. Biz hayatta halk olarak da hep hem kendimiz için hem çevremiz için iyi olanını temenni etmeliyiz. İşte hayırlısı deriz ya, yani hayırlısını temenni etmeliyiz.
Evet. Evet.
Biz hep bugüne kadar da öyle temenni ettik. Bundan sonra da öyle temenni ediyoruz. Yani biz bilmiyoruz. Yani daha iyi olur, kötü olur. Bu konuda bir bilgimiz yok ama bundan sonrası için tabii ki yapılması gerekenler ve bundan sonraki süreçlerle ilgili hazırlıklar, fizibiliteler, süreçler bunlar olacak ama sonuçta gelinen noktaya da bir şekilde teslim olmak durumundayız. Onun için hayırlısı diyoruz yani.
Az önce sohbetimizin başında aslında Kapalı Çarşı'nın sizin için çok önemli, çok özel bir yeri olduğunu da söylediniz.
Evet.
Ama ben tam orada diğer sorularımı size yönelttim. İşte, atladım. Doktor olmasaydınız ne olurdunuz? Hani Kapalı Çarşı özel, belki ticaretle ilgili bir şey mi düşünecektiniz?
Yani o şansım vardı her zaman.
Ya da
Ama ticaretle ilgili yani hep okumayı düşündüm her zaman. Yani bizim zamanımızda da hemen tıpın altında işte kamu yönetimi tercihim vardı. Yani işte kaymakamlık ve yine sosyal bir şey. Onun altında da bir mühendislikle ilgili bir branşım vardı. Yani aslında farklı alanlar
farklı alanlar. Ama siz çok iyi bir hekim oldunuz.
ama yani bir şekilde ticaretin dışında hekim veya bir başka şey okuyarak bir yere gelmeyi o zaman da düşünmüştük.
Kadın. Peki şimdi sizi yıllar önce bir sahil kasabasına götürsem ve orada bir büfe olsa, o büfede de o yörede hiç bulunmayan döner satılıyor olsa bize neler anlatacaksınız?
Tamam, öyle bir sahil kasabasına gidelim.
Gidelim.
Bu siz internetten biraz bakmışsınız herhalde benimle ilgili ama bu internette ve benimle olan bilgiler içerisinde yer almayan bir şeyi burada paylaşalım.
Bu özel bir bilgi, bu özel bir bilgi.
Benim babam yani Tuz Pazarı'ndaki esnaflığı öncesinde yani baba mesleğimiz lokantacılık. Ve Erdek'te bir lokantamız var daha önce Karacabey'de. Ve orada bizim işte ilkokul yıllarımızın yani ilk birkaç yılı orada geçti. Ve Bursalı Hacı Baba Lokantası, orada da Bursalı Hacı Baba Lokantası diye bir lokantamız vardı. Döneri ilk Erdek'e biz getirdik. İşte piliç çevirme ve diğer şeyler. Büfe değildi. Böyle bir işte o zaman iş turizmin çok hareketli olduğu yıllarda yani gerçekten faal bir restoran
Restoranda. Hı hı.
işlettik. Öyle bir ortamda bulundum. Bir sahil kasabasında bir lokantada işte çalıştım da o küçük yaşımıza rağmen babamla birlikte, abimle birlikte tabii.
Babanızla birlikte. Peki babanızla olan aranızdaki diyalog rahmetli nasıl bir diyalogtu?
Evet.
Valla şöyle, biz beş kardeş olduğumuzu söyledim. Ben doğduktan sonra sanki babam o yoğun iş yaşantısı içerisinde yeni çocuğu olmuş gibi herhalde.
Size sarıldı.
Evet, yani daha önce ablamlar ve abimlerle yaşayamadığı baba çocuk diyaloğunu benimle yaşadı. Her gittiği yere beni götürdü. Farklı bir iletişimimiz oldu. Babam sert bir mizaçlı birisiydi. Yani otoriter bir yapısı vardı. Ama sorumluluk duyguları çok güçlü bir insandı. Allah rahmet etsin. Bana hayatımda ilkleri babam öğretti. Onun için rahmetle anıyorum.
Ondan size kalan en önemli miras nedir diye söyleyebilirsiniz.
Babamın iki sözü var hatırladığım kadarıyla. Birisi oğlum bildiğin işi yap, bilmediğin işi yapma. İkincisi işinin başında dur.
Evet.
İki, ticaret erbabının herkes için geçerli olan iki altın kural. Bir de bizim için hayatta itibar çok önemli.
Evet.
Yani Allah kimseyi itibardan ayırmasın. Yani sizin paranız olabilir, pulunuz olabilir, başka şeyleriniz olabilir ama bence hayatta çocuklarınıza bırakacağınız en önemli mesele itibardır, saygınlıktır.
İtibarınız.
Açıkçası ben babamdan böyle bir itibarı aldım ve çocuklarıma da böyle bir itibar bırakmak istiyorum.
Bırakmak istiyorsunuz gururla.
Başka bir yani benden hiçbir şekilde başka bir hesap soramazlar ama inşallah böyle muteber bir babanın çocukları olarak onlara böyle bir itibar, saygınlığı bırakmak istiyorum yani.
Sizin de 3 çocuğunuz var. Allah bağışlasın.
Evet, teşekkür ederim.
Eşiniz çalışmıyor, yoğunsunuz. Hiç şikayetçi olmuyorlar mı?
Eşim kimya öğretmeni, çalışacak fırsat bulamadı yani.
3 çocukla bir tanesi sanıyorum küçük daha, 1 yaşında.
Çocuklar, evet. Evet, 9 yaşında bir kızım var. 7 yaşında oğlum var. İlkokula birisi 3'e birisi birinci sınıfa gidiyor. Bir de 1 yaşında bir kızım var. Yani gerçekten çocuklar çok benim için hayatımda çok önemli yer tutuyor. Ailem çok önemli yer tutuyor. Her ne kadar zaman zaman işte onlara gerekli zamanı ayıramasam da ama gerçekten onlarla beraber geçirdiğim zaman dilimleri benim için en önemli.
Ne yapmayı en çok seversiniz? Beraber hani hiç pazar sabahı kahvaltılarından vazgeçmez misiniz?
Evet, tabii kesinlikle. Kesinlikle pazar yani her akşam belli bir saatte onlarla birlikte yemeğe oturduğumu söyleyemem ama mutlaka pazar sabah kahvaltılarında beraberiz. Mutlaka haftanın en az bir günü birlikte dışarıdayız. Yani onlarla bir babayla çocuğun arasında yaşanabilecek her şeyi yaşamaya çalışıyorum.
Nasıl bir babasınız? Yani şakacı, hani babam için, kendi babanız için otoriter bir baba ifadesini kullandınız.
Hı. Evet.
Siz hani disiplinli, şakacı, oyuncu, nasıl onları sormak ama siz de biliyorsunuzdur.
Vallahi <laughs> onlara sormak lazım yani. Yani benim böyle ciddi bir görüntüm var ama onun arka planında dostlarım işte Son derece esprili bir işte nükteden bir yapımın olduğunu söylüyorlar. Ya öyle olması gerekiyor. Gerçekten çok ciddi sorumlulukların yanında hayat yani hep ciddiyetle yaşanacak bir olgu değil. Çocuklarla da son derece iyi bir iletişimim var. Şakalaşıyoruz. Ama işte tatlı sert yine babamızdan aldığımız bir otoritemiz de var, olması gerekiyor. Evde bir otorite figürü olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Bu da tabii babanın yani bu rolü oynaması daha uygun düşüyor.
Anneyle arada yaşadıkları problemlerde sizin müdahale edip çözüm noktasında yer almanız gerekiyordur.
Tabii, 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 tabii.
Bu şekilde. Peki bir gününüz nasıl geçiyor? Bugün buraya gelmeden önce 4 tane ameliyat dediniz.
Evet. Evet, kesinlikle her türlü faaliyet ne olursa olsun sabah erken kalkıyorum, işe erken başlıyorum.
Sabah kaçta kalkarsınız?
Bazen sabah toplantıları olabiliyor. Yani sosyal sorumluluğumuzun gereği bazı toplantılarımızı sabah yapıyoruz çok erken saatlerde. Daha sonra işte hastalarımı mutlaka işte ameliyat ve onların tedavileriyle ilgili süreçler belli bir saate kadar geçiyor. İşte akşam saatleri de diğer sosyal faaliyetler, toplantılar vesaire devam ediyor.
Planlı programlı mı yani her gününüz, yoksa arada spontane aniden yapmanız
Tabii, tabii. Planlı. Planlı olmak zorunda. İşte randevularınız var. Bu randevulara hastalarınıza ki Çanakkale'den, Kütahya'dan, daha başka illerden de bir şekilde insanlar size geliyorlar. Bir ekstra bir program olduğunda veya bir değişiklik olduğunda da mutlaka hastalarımıza bilgi vermek durumunda olduğumuz için yani planlı programlı çalışmak zorundayız.
planlı programlı. Peki çalışırken özellikle iş arkadaşlarınız olabilir ya da günlük hayatınızdaki dostlarınızla size en çok rahatsız eden davranış, insanların ne şekilde davranması sizi en çok rahatsız eder?
Evet. Yani insanların birbirini anlamasını istiyorum. Yani ben karşımdakini anlamak istiyorum. Birbirine karşı hoşgörülü olmasını arzu ediyorum. Yani horgörü veya insana yakışmayacak nezaketsizlik, kabalık veya işte trafikte işte çok sık yaşanıyor. İnsanlar, birbirini tanımayan insanlar bir şerit ihlali veya bir sorun olarak algılanabilecek herhangi bir nedenden dolayı birbirinin düşmanı gibi bunlar son derece nahoş şeyler.
Davranıyorlar maalesef.
Bunlar bize yakışmaz. Bizim toplumumuza yakışmaz. Biz birbirini seven bir toplumuz.
Kesinlikle.
Tarihimiz boyunca İyi komşuluk ilişkilerimiz oldu, iyi diyaloglarımız oldu. Hatta farklı işte dinlere mensup insanlar bile son derece barış içinde yaşadılar.
Evet.
Bakın Bursa barış ve esenlik yurdudur. Yani Osmanlı döneminde de gayrimüslim nüfusun arttığı bir şehirdir. Onun için bizim bu çok kültürlülüğe ve farklılıklara uyum sağlayan, tolerans gösteren, hoşgörüyle birbirine yaklaşan insanlar olmamız gerekiyor. Bize yakışan da bu. Medeni olan insanlara da yakışan bu.
Peki en mutlu olduğunuz zaman dilimi? Hemen onu da sormak istiyorum size. Kendinizi ne zaman en çok mutlu hissedersiniz?
Yani eşimle konu, yani onu ben geçenlerde işte eşimle konuştum. Yani benim en çok ne zaman yüzüm gülüyor? İşte küçük kızımla birlikte olduğum zaman en çok yüzümün güldüğünü söylüyor.
Birlikte.
Çok beni mutlu ediyor. Yani işte çocuklar tabii hayatın meyvesi. Gerçekten onların o işte bebeklikten itibaren geçirdiği aşamalar, yani süreçler, paylaşımlar mutlaka mutlaka kayıt altına almak lazım.
Çok özel her almak lazım.
Eskiden bizim işte küçüklüğümüze ait fotoğraflarımız vardı. Şimdi video kayıtları var.
Evet.
Çünkü gerçekten zamanı geriye çeviremiyorsunuz yani. Yaşıyorsunuz ve geriye çeviremiyorsunuz. Hem
O yüzden anı yaşamak da çok önemli değil mi? Yani yaşadığın anın değerini bilmek.
kesinlikle kaliteli yaşamak çok önemli. Ve hem çevrenizi, hem zamanı, hem eşyayı sizinle ilgili, sizin davranışlarınızla ilgili iyi tanıklık eder noktada bir davranış biçimi sergilemeniz son derece önemli.
Suyunuzu içmenize bile müsaade etmedim. Sohbet o kadar güzel gitti. Bir şeyler içmek ister misiniz?
Evet, kahvemizi içelim artık. <laughs> Evet.
Tabii, buyurun lütfen o zaman sizi mutfağa alayım.